Daha önce Almanya'da yapılmış bir projenin benzerini yapmaya çalıştık. E, yaptığımız e, şey basit bir e, bir katlı tek açıklıklı bir çerçevenin e, deprem anındaki deformasyonunu azaltmak için bir sistem geliştirdik. Öncelikle bir sistem, iki sistem var. İki bina, ayrı ayrı iki binamız var. Bir binamız e, sabit olarak e, herhangi bir sönümleyici olmadan depreme maruz kalıyor. Diğeri sönümleyiciyle depreme maruz kalıyor. Sönümleyici dediğimiz şey aslında merkez kaç kuvvetinden dolayı e, depremi yok eden e, iki tane dairesel hareket yapan küçük oyuncak. Bu sayede sönümleyicinin olduğu oyuncak e, deplasmanı azaltıyor. Ya bu sayede e, bu sayede binamız daha az hasar görmüş, daha az deformasyon yapmış oluyor.
Evet, şöyle bildiğiniz gibi ülkemiz deprem bölgesi ve e, yaşanan daha önceki yaşanan depremler yüzünden çok fazla can ve mal kaybı, ekonomik kayıp yaşandı. Biz de inşaat mühendisliği öğrencileri olarak ne yapabiliriz diye düşündük. Bunun için daha önce e, yurt dışında Almanya'da da olmuş, yani daha önce yapılmış bir sistem. Biz de yavaş yavaş buna e, ülkemize getirmeye çalışmak istedik. Bunun için bir çalışma yaptık. Kurduğumuz sistem sayesinde e, depremin yaratmış olduğu deformasyon e, üzerine kurduğumuz sistem sayesinde o yapıda sönümleniyor. Yani daha az deformasyon oluyor. E, bir nevi yıkılmasını e, daha iyi önlüyor diyebilirim yani. Ya şöyle bizim e, yara, yani yapmış olduğumuz prototipte biz döşeme üzerine kurduk ama tabii ki bu daha ilk basamağı. Bu e, hani belki çok ilerleyecek, senelerce sürecek bir çalışma. Daha ilk basamağındayız. Bunun için e, küçük bir elimizde hani buraya da getirebileceğimiz bir şey olmalıydı. Biz de bu yüzden döşeme üzerine yerleştirdik bunu. E, böyle başladık ama tabii geliştirilebilir yani. Ya belli bir şiddeti yok şöyle, bizim kurduğumuz sistemin kuvveti de zaten ayarlanıyor. Hani verdiğimiz ivme büyüdükçe biz verdiğimiz kuvveti de büyütüyoruz. Yani aynı etkiyi her şeyde yakalayabiliyoruz, her ölçekte. Çünkü sabit bir hızı yok kurduğumuz sisteminde. Yani depremin ivmesi büyüdükçe bizim de o sisteme verdiğimiz ivme büyüyor. Böylece birbirini sönümlüyor.